18 yaşını dolduran, kanunen reşit olan, ülkenin yönetiminde oy vererek yönetimde pay sahibi olan, söz sahibi olan, dahası bundan birkaç ay önce 18 yaşında milletvekili seçilmesi bizzat Başbakan Erdoğan tarafından gündeme taşınan gençler eğer böyle bir şey söz konusuysa, aynı evi kızlı erkekli paylaşıyorlarsa buna yasal bir müdahale söz konusu olabilir mi? Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Sayın Aylin Nazlıaka ile bu durumu konuşacağız. Efendim, Başbakanın sözleriyle başlayan tartışmada siz nerede duruyorsunuz, nasıl bakıyorsunuz bu tartışmaya?
Evet, 18 yaşını dolduran gençlerimiz sadece oy kullanmıyor. Aslında aynı zamanda bu ülkenin güvenliğini de teslim ediyoruz onlara. Yani o yaştan itibaren askere de gidebiliyorlar. Onun için tabii bu açılmış olan tartışmayı son derece esef verici olarak buluyorum. Ama bu kızlı erkekli tartışması yeni başlamış olan bir gündem maddesi değil aslına bakarsanız. Hatırlarsınız bir süre önce Trabzon İl Eğitim Müdürü öğrenciler kızlı erkekli merdivenlerden çıkıyorlar, bundan rahatsızlık duyuyorum demişti. Gene Spor ve Gençlik Bakanlığı öğrenci kamplarını kızlar ve erkekleri olmak üzere ayırdı. Yine aynı bakanlık barış gemisine gençleri bindirdi ve katları ayırdı. Hatta öylesine keskin ayırdılar ki eğer öğrencilerden birisi diğer kata geçerse ilk limanda indirileceğine dair anonslar da yapıldığı haberini aldık. Bu kızlı erkekli meselesi baktığımızda yurtlardaki ayrışmadan tutun yemekhanelerin ayrılmasına, Anadolu'da bazı yerlerin asansörlerinin ayrılmasına, gene Anadolu'da bazı hastanelerde nöbet tutan doktorların, kadın doktorların odası, erkek doktorların odası diye ayrışmasına kadar uzamış durumda. Yani Türkiye'ye giderek bir haremlik selamlık diye ikiye bölünmeye çalışılıyor. Aslında bu tamamen özel yaşama bir müdahaledir. Yani bunun Başbakanın açıkladığı gibi ne muhafazakar olmakla bir ilgisi vardır, ne demokrat olmakla bir ilgisi vardır. Bu düpedüz totaliterliktir. Türkiye totaliter rejime doğru bir geçiş yapıyor. Sayın Başbakan bu açıklamayı öğrencilerin, evli öğrencilerin kredi kullanacağını söyledikten sonra yaptı. Yani öğrencilere şu mesajı vermeye çalışıyor. Siz öğrenciyken evlenebilirsiniz, hatta çocuk sahibi de olabilirsiniz. Hatta bu bizim tercihimiz de olur. Çünkü biliyorsunuz kendisi aynı zamanda çiftlerden en az 3 çocuk istediğini de her fırsatta ifade ediyor. Dolayısıyla burada bir yaşam biçimi dayatması söz konusudur. Ama bu da AKP iktidar döneminde ilk kez karşılaştığımız bir şey değil. Yani Başbakan zaten ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum dediği gün bunu ortaya koymuştur. Gene direnişçi bir kadına kız mıdır kadın mıdır diye hitap ettiği zaman bu zihniyeti bir kez daha ortaya çıkarmıştır. Arkasından kadınlara nasıl doğum yapacağı, kaç çocuk doğum yapacağı, sezeryanla ilgili yasaklamalar gelmiştir. Yani sürece baktığımızda hangi dizileri seyredeceğimizden, dizilerin senaryosunun ne olacağından, metrolarda nasıl davranacağından, ne içilmesi gerektiğinden, ne yenilmesi gerektiğine kadar Hakikaten bir dayatma söz konusudur. Örneğin Pendik Belediye Başkanı'nın yapmış olduğu bir açıklama var. 1+1'lerde 1+1 evlerde oturmayı tasvip etmiyoruz diye. Yani tamamen artık AKP iktidarı döneminde insanlara bir yaşam biçimi çiziliyor ve herkesin de buna uyması yönünde bir takım dikteler veriliyor.
Peki bu yasal açıdan mümkün mü? Yani hukuki bir düzenleme bu konuda yapılabilir mi? Kız ve erkek öğrenciler eğer aynı evi paylaşıyorlarsa yasal olarak bundan imtina etmeleri sağlanabilir mi?
Bir kere bu şu anda anayasanın 20. ve 21. maddelerine aykırı bir uygulamadır. Yani özel hayatın gizliliği ve aynı zamanda bir başkasının konutuna herhangi bir müdahalede bulunmaması yönündeki maddelere tamamen aykırı bir uygulamadır. Ancak hakim kararı olursa siz başkasının konutuna gidip bir denetleme yapabilirsiniz. Böyle bir hakim kararı olmadan herhangi bir aksiyona geçmek yasal değildir. Ama böyle bir yasal düzenlemeye gerek var mı? Dönüp önce ona bakmamız gerekiyor. Eğer burada Sayın Başbakan'ın önceliklendirdiği şey bu genç arkadaşlarımızın daha iyi bir yaşama sahip olmasıysa, o zaman örneğin Denizli'de 50 gence bir yatak düşüyor. Gençlerimizin yurt sorunu var. Başbakan ve AKP iktidarı dönüp bu yurt sorununa odaklansın, bunu çözsün. Gençlerimizin eğitimde fırsat eşitsizliği sorunu var. Buna odaklanılsın, bunlar çözülsün. Her üç gencimizden biri işsiz. Gençlerimizin işsizlik sorunları çözülsün. Yani burada asıl hedefin, asıl amacın nesne olarak görülen bir gençlik olduğunu düşünüyorum. Eğer gençleri toplumun öznesi olarak görüyorsak, onları yarının mimarı değil, bugünün mimarı olarak algılıyorsak, onlara bu ülkenin güvenliğini teslim ediyorsak, o zaman yapmamız gereken şey gençlere daha iyi yaşam koşulları sunmak olmalıdır. Onun için tabii ki bu kesinlikle yanlış bir yaklaşım. Bir de şunu da söyleyeyim. Dün Finli bir gazeteci Sayın Başbakan'a soru yönelttiğinde sen özel olarak mı görevlendirildin diye bir cümle kurmuş Sayın Başbakan. Yani artık gazetecilerin kendisine ne sorması gerektiğini, bunu nasıl sorması gerektiğine kadar da bir tahakküm kuruluyor. Bu doğru bir yaklaşım değil. Yani medya özgürlüğü açısından da bunu doğru bulmuyoruz tabii ki.
Peki hükümet kanadından yapılan açıklamalarda yine anayasaya atıf var. Anayasanın 58. maddesine. Şöyle diyor anayasanın 58. maddesi. Devlet istiklal ve cumhuriyetimizin emanet edildiği gençlerin müsbet ilmin ışığında Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda ve devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü ortadan kaldırmayı amaç edinen görüşlere karşı yetişme ve gelişmelerini sağlayıcı tedbirleri alır. İlaveten de şöyle diyor. Devlet gençleri alkol düşkünlüğünden, uyuşturucu maddelerden, suçluluk, kumar ve benzeri kötü alışkanlıklardan ve cehaletten korumak için gerekli tedbirleri alır diyor. Hükümet kanadından yapılan açıklamalarda Başbakanın işaret ettiği yasal düzenlemenin anayasal dayanağı olarak bu madde gösteriliyor. Ne dersiniz?
Bir kere her şeyden önce gençlerimiz eğer alkol ve madde bağımlısıysa bunun sebeplerine inmek lazım. Şu Maslow'un temel ihtiyaçlar teorisini hatırlayalım. Yani eğer gençlerimiz günlük hayatını idame ettirecek koşullara sahip değilse, mutsuzsa o zaman ancak böyle şeylere yönelirler. O yüzden biz sorunun kaynağına, kökenine inmeliyiz. Ama eğer bir ülkede adalet sistemi kalmadıysa o zaman zaten suç değil suçlu ararsınız. Suç değil suçlu yaratmaya çalışırsınız. Ben şu anda tüm gençlerin aynı zamanda potansiyel bir suçlu, potansiyel bir alkolik, potansiyel bir alkol ve madde bağımlısı muamelesi görüyor olmasından çok rahatsızlık duyuyorum. Aynı rahatsızlığı bu gençlerin ailelerinin duyduğundan da eminim. Onun için bir an önce gençlerimize yapıştırılan bu etiketi çıkarmamız gerekiyor. Burada iktidar partisini bu anlamda uyarıyorum da. Sayın Başbakan'ı da aynı şekilde. Lütfen gençlerimizin üzerinden artık ellerini çeksinler. Gençlerimizi rahat bıraksınlar. Onlar 18 yaşını doldurmuş reşit insanlar. Kendi kararlarını kendileri çok rahatlıkla verebilecek kişilerdir. Aynı zamanda bizim komşuluk ilişkilerimiz de çok önemlidir, çok kıymetlidir. Sayın Başbakan komşuluk ilişkilerini de zedeleyecek açıklamalar da yaptı. Bunu biliyorsunuz Gezi olayları döneminde de yaptı, şimdi de yaptı. Yani işte eğer eviniz, sizin oturduğunuz binada öğrenci evi varsa bunu ihbar edin tarzında bir açıklama yapıldı. Şimdi bizim çok güzel bir sözümüz vardır. Ev alma komşu al deriz. Yani bizde komşuluk ilişkileri esastır. Çok önemlidir. Ama öyle görünüyor ki komşuları da adeta bir jurnalci haline dönüştürmek gibi bir eğilim söz konusu. Bu da tabii son derece yanlış. Yani giderek aslında bu toplumu biçimlendirme ve totaliter rejim anlayışı insan ilişkilerini de bozmaya, yozlaştırmaya yöneltiyor.
Peki bir de bugün Anayasa Komisyonu'nda kadın milletvekillerinin pantolon giymesinin önündeki engel kaldırıldı. Böyle bir engel var mıydı size göre? Bu atılan adımı nasıl değerlendirirsiniz?
Bakın, Türkiye'nin bu kadar sorunu varken, hele hele kadınların bu kadar sorunu varken, her gün 5 kadın öldürülürken, kadınlar bu kadar tacize, tecavüze, cinsel istismara maruz kalırken, her 3 çocuğumuzdan birisi 18 yaşının altında evlendirilirken, bizim dönüp de mecliste pantolon serbestisi var mıydı yok muydu diye bir konuyu konuşma lüksümüz yok diye düşünüyorum Murat Bey. Yani Türkiye'nin bu kadar sorunu varken bence gündemi hiç bunlarla meşgul etmemeliyiz. Biz asıl kadın sorunlarına inmeliyiz. Her 4 çocuktan birinin yatağa aç girdiğini unutmamalıyız. Çocuğunu ısıtamadığı için saç kurutmasını açık bırakarak kendini öldüren kadınımızı unutmamalıyız. Biz asıl bunlara odaklanmalıyız. Yani gelir dağılımındaki dengesizliklere, Türkiye'nin en üst gelire sahip olan %20'lik grubun en alt gelire sahip olan grubun 8 katı kadar milli gelirden pay almasına, bu uçurumlara öncelikle odaklanmalıyız diye düşünüyorum. Onun için bunları gerçekten suni konular olarak görüyorum, yanlış anlamazsanız. <laughs>